Ne? Borçla yaşamayı yönetmek. Borç günümüzde pek çok insanın hayatında kaçınılmaz bir gerçek. Kimimiz eğitim için borçlandık, kimimiz sağlık, ev, araba ya da belki sadece bir hayalin peşinden koşarken cebimizdekinden fazlasını harcadık. Ancak önemli olan şu, borç seni yönetmesin. Sen borcunu yönetmeyi öğren. İşte bugün tam olarak bunu konuşacağız. Borçla yaşamayı nasıl yöneteceğimizi. BORCUN YÜKÜYLE YAŞAMAK. Borç sadece finansal bir yük değildir. Aynı zamanda ruhsal bir yük, zihinsel bir baskıdır. Sabah gözünü açtığında aklına düşen, gece yastığa kafanı koyduğunda içini sıkan bir gölgedir. Ama o gölgeyle barışabilmenin, hatta o gölgeyi yavaş yavaş küçültüp sonunda yok etmenin yolları vardır. Bu yolların ilki borcu kabul etmektir. Evet, yanlış duymadın. Bir şeyle mücadele edebilmek için önce onun varlığını kabul etmelisin. Kaçmak, ötelemek, görmezden gelmek. Bunlar borcun seni ele geçirmesine sebep olur. Borç seni değil, sen borcunu yöneteceksin. Planlı olmak, borç yönetiminin temeli. Borçla yaşamayı yönetmek için öncelikle detaylı bir borç envanteri çıkarman gerekir. Kime ne kadar, hangi faizle ve ne kadar sürede ödenecek? Tüm bu soruların cevabını bir deftere yaz. Gözle görülür hale geldiğinde borç soyut bir korku olmaktan çıkar, somut bir hedef haline gelir. Borcunu yönetmenin ikinci adımı, aylık ödeme planı oluşturmak. Her ay gelirinin ne kadarını borca ayırabileceğini net bir şekilde belirlemen gerek. Bu oran sabit olmalı. Ne olursa olsun o tutarı ödemeye odaklan. Ödeyemeyeceğin borç daha fazla borç doğurur. Ayrıca kredi kartı gibi sürekli artan borçların minimum ödeme tutarını değil, mümkün olan en yüksek ödemeyi yapmaya çalış. Çünkü faiz zamanla seni değil geleceğini kemirir. Stresle başa çıkma, duygusal yönetim. Borç sadece para meselesi değil, duygusal bir meseledir. Kaygı, utanma, öfke, yetersizlik hissi hepsi borcun bir parçasıdır. Ama sen duygularını kontrol edebilirsen borcun seni yönetme gücünü elinden alırsın. Kendine her gün şunu söyle: bu geçici bir süreç. Ben elimden geleni yapıyorum ve bu borçlar bitecek. Kendini cezalandırma. Aksine küçük gelişmeleri kutla. Bir borcu kapattın mı? Bir ay eksiksiz ödeme yaptın mı? Aferin sana. Bu bir başarıdır. Borçtan çıkma yolculuğu sadece rakamları sıfırlamak değil, aynı zamanda kendi içsel gücünü keşfetmektir. Harcama kontrolü, yaşam tarzını yeniden şekillendirme. Borçla yaşamak harcamaları sıfıra indirmek değildir. Ama harcamalarını bilinçli hale getirmek zorundasın. Lüks ihtiyaç kılığına girer. Bu tuzağa düşme. Bir fincan kahve, bir akşam yemeği, bir alışveriş. Küçük görünen harcamalar bile borçla yaşarken büyük etkilere neden olur. Bu yüzden şimdi buna gerçekten ihtiyacım var mı sorusunu kendine sormadan bir kuruş bile harcama. Ayrıca alışveriş listesiyle markete git. Kart kullanmak yerine nakit taşımayı dene.
Harcarken para verdiğini hissetmek seni daha bilinçli kılar. Motivasyonu korumak, umutsuzluğa yer yok. Borcun en büyük silahı seni umutsuzluğa sürüklemektir. Ne yaparsam yapayım bitmeyecek düşüncesi seni teslim alır. Ama unutma, bugün attığın her adım yarının borçsuz günlerinin tuğlasıdır. Bir hedef koy. Mesela 3 ay içinde şu borcu bitireceğim. O hedefi görünür bir yere yaz. Her ödediğin taksitte o hedefe bir adım daha yaklaş. Ayrıca seni motive eden şeyleri hayatından çıkarma. Bir şarkı, bir kitap, bir yürüyüş. Bunlar senin enerji kaynağın. Ve borçla yaşarken en çok ihtiyacın olan şey enerji ve umut. Geliri artırmak. Pasif değil, aktif ol. Sadece harcamayı kısmakla olmaz. Geliri artırmanın yollarını aramalısın. Ek iş, freelance projeler, becerilerine uygun işler. Borç dönemlerinde aktif olman şart. Çünkü ne kadar gelir, o kadar ödeme gücü. Ama bu gelir artışı kalıcı olursa borç kapandıktan sonra seni özgürlüğe taşır. Son olarak, eğer buraya kadar dinlediysen demek ki borçtan kaçmıyor, onunla yüzleşiyorsun. İşte bu büyük bir adım. Unutma, borçla yaşamak zorunda olabilirsin ama borcun seni yönlendirmesine izin vermek zorunda değilsin. Hayatının direksiyonunu sen al, plan yap, harcamanı kontrol et, duygularını yönet ve her şeyden önemlisi, umut et. Bu içerik sana ışık olduysa kanalımıza abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve aşağıya fikirlerini, deneyimlerini yazmayı unutma. Belki senin yorumun başka birinin yolculuğuna ilham olur. Birlikte güçlüyüz. Unutma, Gelir Mühendisi her zaman senin yanında.